Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, belki de hani daha çok fan map'lerin en önemli şeylerinden olan, en önemli etkilerinden biri olan e, tetiklemeyi göstereceğim. Trigger'ları göstereceğim. Yani trigger once ve trigger multiple'ı göstereceğim. Bunların ne olduğunu anlatacağım. Önce kendime trigger seçiyorum. Seçtim. Ortaya bir yere yaratıyorum arkadaşlar. Oluşturdum. Ortaya oluşturdum. Sonra ben bunu bir entity'ye çevireceğim. Entity yaptım. Bunun adını arkadaşlar artık trigger once ya da trigger multiple diyeceğim. Ben şu an trigger once kullanacağım. Uygula diyorum. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Buralarla çok oynamıyorum. Yapacağım bir şey yok. Parent'a ihtiyacım yok. Disable yani iptal olarak başlaması falan, bunlar oynayacağım bir şey yok. Flags'de de slang, client, client, client dedim ya. Clients şey yani oynayıcılar kastediyor müşteri falan demek. N P C'ler zaten şeye dahil değil. C S G O'ya dahil değil. Pushables, ittirilebilen şey, fizik objeleri, all N P C'leri falan, onlarla daha <laughs> oynamanıza gerek olduğuna inanmıyorum şu anda. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız? On start touch. İlk dokunuş anı. Mesela ne yapabiliriz? Zaten elimizde çok fazla trigger yok. O yüzden ben bir tane mesela trigger yaratayım. Tamam mı? Effect. Hatta o videonun adına da trigger'lar ve efektler diyeyim ki ikisini bir anda anlatmış olayım. Arkadaşlar efektler var oyunda. Mesela ne gibi efektler var? Yani bir sürü var. Patlama efekti var. Ee, işte ekran kararması var. Şey var. Ateş var. Sis var. Şey lazeri var. Bilmem nesi var. Bir sürü efekt var. Hani ne bileyim silahın ucundan çıkan şey var ya, işte o ne deniyor? Muzzle flash, işte öyle bir şey. Hepsi var arkadaşlar. Ben bunlardan ee, hani hepsinin kullanmasını gösteremem tabi. Bir, bir tane fire, fire flare değil de fire koyayım yere. Yere fire koyayım ki fire'ı, ateşi görün yerde. Büyüklüğü, şeyi işte vuracağı falan, atak ne oluyormuş? Full tam gücüne ulaştığında ki halim öyle bir şey. Natural plasma. Gerçi ateşin normal halde plazma değil midir kardeş? <laughs> Science göndermesi.
Şey dumansız olsun. Şey başlasın. Start full no glow falan filan. Evet arkadaşlar. Bu eğer kendisi zaten otomatik açık başlıyor diye biliyorum. Flags'den de çok fazla işaretecek bir şey var mı? No glow olsun tabii. Parlasın, ışıldasın gibi. Evet. Burada oynayacağım bir şey yok. Bu şimdi burada kalsın. Bu direkt zaten çalışarak, hani yanarak başlayacak muhtemelen. Başlamazsa hemen geri dönerim buraya. Başka bir de ne koyalım? Trigger'la pa- yapacağım, patlatacağımız şeylerin zaten direkt patlamaya gitti aklım. Patlama efekti koyalım arkadaşlar. Patlama efektinin işte e, magnitude şeyi, şiddeti e, arkadaşlar. Patlama efekti buna artık hangisi ise bilmiyorum. Valve'ın kendi olanlarındandır. Additive, solid, normal, additive, any render hangi falan sormuş. <laughs> Flags. Oha, neler var ya. Ses çıkarmasın, işte duman olmasın, decal olmasın, işte kıvılcımlar çıkmasın, tekrar etmesin, tekrar etsin. Onun dışında damage vurmasın falan filan, bayağı bir flags var. Oraya ellemeye gerek yok. Ben buna sadece adını patla diyeceğim. Çünkü istiyorum ki patlasın. Çılgın çılgın espriler işte. Hangi tarafta patlayacağını bile emin değilim. Neyse, herhalde C T tarafına doğru patlıyor. Büyüklüğü biraz daha fazla olsun. iki yüz elli ile patlasın. Evet arkadaşlar, şimdi tetiklemeyi anlatıyorum. Buna tıklıyorum. Özelliklere giriyorum. Outputs'a geliyorum. On start touch dedi. Patlayı seçtim. Ondan bakın aynı butonda nasıl çalışıyorsa sistem komple aynı çalışıyor. Farkları şu: butona kendin basıyorsun ya da sıkıyorsun. Hani bununsa direkt dokunduğun anda oluyor. Explode patlama demek. Buna da bir değer veremeyeceğiz. Hani patlama kime patlama, neye patlama diye bir şey yok çünkü. Patlama dedik arkadaşlar. sıfır saniye sonra hemen olsun. Dokundum, biz şuraya dokunduğumuz anda boom, havaya uçsun istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde kaydediyorum. Ondan sonra oyun içerisinde göstermek üzere compile ediyorum. Evet, geri döndüm. Ateşimiz yanmıyor galiba, ben mi yanlış görüyorum? Ateş ne yanmadığına bakacağım. Patlamaya çalışıyor mu? Patlama çalışıyor gördüğünüz gibi, canım gitti. İçine girdiğim anda patladı. Bir tur daha olmayacaktır muhtemelen. Kırılabilen de kırılacaktır. Hemen arkadaşlar şeye geri, Hammer'a geri dönüyorum. Bir daha ateşe bakacağım neden yanmadı. Döneceğim hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ne sıkıntısı olduğunu henüz bilmiyorum. Hemen Properties'den, Flags'den süresi sınır ve başlangıçta açık olsun gibi herhalde ondan olabilir düşünüyorum. Onu açtım. Onun dışında bir iki tane daha koyayım hazır Hammer'a geri dönmüşken mesela ne koyayım? N koyayım. Flare koyayım değil mi? N flare koyayım. N flare koydum. Bu Ne olduğundan yüzde yüz emin olmadığım bir şey şu anda. Hatta emin değilim yani, ne ki bu. Onun yerine smoke koyalım. And smoke stack koyalım. Kendisine renk de verebiliyormuşuz. Diğeri ne? Smoke trail. Smoke trail. Smoke trail olsun bari. Yeşil renk olsun. Neden bilmiyorum. Onu koyalım. Başka ne koyalım? Ha, bir de shake koyalım. And shake koyalım. Patlamayla birlikte sarsılma da olsun mesela. And shake koyuyorum arkadaşlar. Sarsılma da olsun. Kendisi ismi Sars olsun. Frequency, frekansı, şey çapı, süresi, süresi üç saniye sürsün. Bu sesmiş. Gelen ses. Flags'da bakıyorum. Havada olsun mu? Physics etkilensin mi? Aslında iyi olabilir ama çok fazla physics yok herhalde map'imizde. Hatta hiç yok bildiğim kadarıyla. Kendisi prop physics. Anlatmıştım ya, proplarda en çok yer kaplayanı. Ondan sonra geleceğim, diyeceğim ki output'a geri geleceğim. Add diyeceğim. On diyeceğim. Start touch diyeceğim. Sars entity'sini diyeceğim. Sars start shake. Sarsmaya başla diyeceğim, uygulayacağım. Bunun da tabii bir şeyi yok. Ee, değeri yok. Mesela arkadaşlar bir tek bunlara bir tek şeyler üzerinde etkili değil. Yanlış anlaşılmasın hemen de burada e, bir tek efektler üzerinde etkili değil. Şeyler üzerinde de etkili mesela. Ee, ne diyelim? Diyelim mesela mayın. Mayını kırsın yani. Zaten elimizdeki entity sayısını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu tetikleme şeyler için çok hayati. Fan mapleri için falan hayati. Public'lerde kullanılıyor, kullanılıyor ama ah, hani buralar için daha önemli diyebilirim. Şimdi oyuna geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, oyuna döndüm. Ateşimiz bayağı güzel yanıyor yani, uzun ucunda smoke da çıkıyor. Bir patlamamıza bakalım. Patladı. Yok oldu. Sarsılma pek hissetmedik. Sarsılma yani herhalde şey düşük biraz. Amplify düşük. Neyse arkadaşlar. Bir daha Hammer'a döneceğim. Neden? Göreceksiniz. Evet arkadaşlar, Hammer'da yaptığım kısmı e, çekmedim çünkü gerçekten gereksiz yani. Zaten artık belirtmek istedim, belirtmiştim. Şurada şunu demek isteyeceğim arkadaşlar. Mesela ben patlamayı anlattım. Bundan sonraki kısım kesinlikle size kalıyor. Mesela e, şimdi patlatma çok can götürdüğü için gun modu açayım, ölmeyeyim. Çünkü patlatmanın seviyesini arttırdım. Şuraya yaklaştığım anda patlama gerçekleşecek arkadaşlar. Ve bir kutu koydum mesela. Kutuya Prop Dynamic verdim ve kutuyu aynı şekilde, hani nasıl şunu kırdıysam ona da aynı şekilde kırma özelliği verdim. Ve ben bunun içine girdiğimde o kutu kırılacak. Anlatabiliyor muyum? Yani hani normal düz patlamayı anlatınca çok düz gözüküyor ya. Yani mesela onu geliştirmek sizin elinizde. Ben şu an patlama mesela kutuyu, o kutuyu kırmasını göstereceğim. Mesela C dörtte falan da hani anlatacağım da arası ayrı mesela. Mesela yaklaştım. Kutu kırıldı. Patlama sonucu kırılmış gibi gözüktü. Aslında öyle kırılmadı. Sadece patlama efektini biz koyduk gibisinden. Yani bu düz koyduk buraya ateşi ama farklı yerlerde de mesela şuraya koysak daha iyi olabilirdi ama patlayan makineyi kutu. Neyse arkadaşlar, videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.